Öncelikle Dr Ömer Coşkun Sağlık Yaşam Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Salih Güneş.
Kaç yaşındasınız Salih Bey?
44.
Merkezimize nereden geliyorsunuz?
Tokat'tan.
Ne rahatsızlığınız vardı Salih Bey?
Yürüme zorluğu.
Peki bu hastalığa bağlı olarak yaşadığınız şikayetlerden bahseder misiniz?
Çok çok anlatmayla bitmez.
Ne gibi şikayetlerdi mesela?
Yürümekte zorlanma, tuvalete gidemem. Yemeğimi yiyemiyordum.
Bu sorunlar için doktora gittiniz mi? Yani kimyasal ilaçlar kullandınız mı?
Gittim ama pek tatmin edici etki kalmadı yani. Etki görmedim.
Peki hangi ürünleri kullandınız Salih Bey?
Beyin seti ve Panax.
Peki bitkisel destek ürünlerinden ne gibi yararlar gördünüz?
Kendimi daha rahat ifade ediyorum. Topluma daha rahat iyi katı kendimi güvenli hissettiriyorum. Kendimi daha rahat ifade ediyorum. Kendi sorunlarımı daha rahat hallediyorum. Çok da rahatsızlığım geçti yani.
Peki efendim son olarak kameramız aracılığıyla Dr Ömer Coşkun'a söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Saygılarımı ve sevgilerimi ve ellerinden öperim.